Emeklinin tek bir beklentisi kaldı iktidardan. Bu beklenti de açıkçası e, tabii ki seyyanen bir zam. Bütün emeklilere seyyanen bir zam yapılmasını bekliyor emekliler. Dolayısıyla e, bu seyyanen zam yapılacak mı? Ne zaman yapılacak? E, bunun ipuçlarını Ankara'dan size ulaştırmaya çalışacağım şimdi. Milliyetçi Hareket Partisi'nden mecliste mesela neler oluyor? Mecliste kimler yasa teklifi, önergeler veriyor bununla ilgili? E, ve kimler konuşuyor, kimler açıklamalar yapıyor, nereye kadar gidiyor bu konu, ne kadar ciddiye alınıyor asıl iktidar partisi AK Parti tarafından ve e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclisteki bu açıklamalarına AK Parti ne diyor? Bütün bunları anlatacağım, aktaracağım şimdi sizlere arkadaşlar. Ee, öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi ilk biliyorsunuz e, ilk başta Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli dile getirdi. Memurlara, e, memurlara yapılan seyyanen zammın emeklilere de yapılması gerektiğini söyledi. Üzerinden hani yıl geçti, e, hatta ne kadar zaman oldu? Bayağı bir zaman oldu. Ama bir seyyanen zam gelmedi. Üzerine Milliyetçi Hareket Partisi'nden kürsüde yine e, özellikle bu dönemde seyyanen zamla ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. E, AK Parti, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı arkadaşlar e, kürsüde seyyanen zammı dile getirdi. Seyyanen zammı nasıl dile getirdi, nasıl talep etti dediğim gibi paylaşacağım ve bunun aslında e, AK Parti tarafında ne ifade ettiğini anlatacağım. Şimdi diyor ki e, Mustafa Kalaycı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Genel Kurulu'nda konuştu ve bu da manşetlere dediğim gibi yani başka kanalların manşetlerine sanki hemen böyle bir seyyanen zam geliyormuş gibi yansıtıldı. Öyle başlıklar atıldı. Böyle bir şey yok bir kere, öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi e, diyor ki hemen e, aktarayım. Sorunların diyor hepsini çözecek kanun teklifimiz var. En düşük emekli maaşı ile ilgili ayarlama, seyyanen zamla ilgili ayarlama, bayram ikramiyeleriyle ilgili ayarlama, vergi dilimleriyle ilgili adaletsizlik. Bunların hepsiyle ilgili kanun tekliflerimiz var, önergelerimiz var diyor Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı, Kalaycı Konya Milletvekili. Ee, seyyanen zamla ilgili ayarlamalar, işte en düşük emekli maaşı ayarlamaları, önergelerimiz var diyor ama kendisinin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu anda kayıtlara girmiş herhangi bir önergesi ya da yasa teklifi gözükmüyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Kürsüde konuşuyorlar, Devlet Bahçeli dahil, e, Milliyetçi Hareket Partililer kürsüde konuşuyorlar ama e, bununla ilgili henüz bir yasa teklifi, komisyona gelmiş bir teklif Milliyetçi Hareket Partisi'nden yok arkadaşlar. Ama Bu açıklamalar ne anlama geliyor? O zaman kürsüde neden konuşuyorlar? E, seyyanen zammı, en düşük emekli maaşını ya da bayram ikramiyelerini Temmuz ayında yapmış bu konuşmayı. Kürsüde ne zaman yapmış onu da aktarayım. En düşük emekli maaş artışı ile ilgili görüşmeler sırasında genel kurulda yapıyor bu konuşmayı Konya Milletvekili Sayın Kalaycı. Ee, ama dediğim gibi henüz böyle resmi kayıtlara girmiş bir e, teklif yok. E, ve aynı zamanda da aynı zamanda arkadaşlar e, şunu da ifade edeyim. Yasa teklifi ya da önerge var mı? Herhangi bir partide elbette ki var. İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi en düşük emekli maaşı ile ilgili e, zaten yasa tekliflerini veriyorlardı, vermişlerdi biliyorsunuz. Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi yine bir yasa teklifi verdi. E, en düşük emekli maaşının otuz bin iki yüz elli lira olması yönünde bir teklif verdi. E, bu teklif komisyonda bekliyor. E, dosya sırası bekliyor. Görüşülecek mi? Ne zaman görüşülecek? Onu bilmiyoruz ama e, görüşüldüğünde de zaten hani AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla reddedilecek büyük bir ihtimalle. Peki hmm, ne zaman gelecek seyyanen zam? Hani Milliyetçi Hareket Partisi bir iktidar ortağı olarak bunu dile getirdiğine göre, gündeme getirdiğine göre demek ki e, iktidarda konuşuluyor. En azından ortakları arasında konuşuluyor. Konuşulduğunu da biliyoruz aslında. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin emeklilerle ilgili rahatsızlıklarından hep bahsediyoruz size. Ne zaman AK Parti gerçekleştirecek seyyanen zammı? Bu da aslında aşikar arkadaşlar. Bir seçim döneminde, bir seçim sürecinde seyyanen zamla ilgili bir e, hamle yapmasını bekliyoruz. Kulislerde konuşulan konu da bu. Seçime kadar emekli defterini kapatmış gibi gözüküyor iktidar. Peki e, seçime kadar kapattı emekli defterini ki gözden çoktan çıkardı aslında bakarsanız. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeklileri Ocak ayında işte e, diyorum ya yüzde beş ile on arasında bir enflasyon farkı verilmesini bekliyoruz. Ondan sonrasında zaten e, işte iki bin yirmi altı yirmi yedi büyük bir ihtimalle seçim atmosferiyle geçecek bir yıl olacak ve vaatler yine emeklilere özellikle başlayacak. Bu vaatlerin en başında da seyyanen zam gelecek ve seçime çok kısa bir süre kala, çok yakın bir zaman kala da bütün emeklilere seyyanen zam gerçekleştirilecek. Bu konuşuluyor, bu söyleniyor artık açık açık ama onun öncesinde emeklilerin çok da fazla bir şey beklememesi gerekiyor iktidardan. Önümüzdeki Ocak enflasyon farkı ve sonraki e, Temmuz'da dahil arkadaşlar.
Bunu iletmiş olayım. Öncelikle bu seyyanen zamla ilgili güçlü işte geliyor geldi şimdi konuşuldu işte mecliste, kürsüde bilmem nerede bunlar gerçeği yansıtmıyor. Bunu ifade etmiş olayım sizlere. E, emekli defteri diyorum ya, bir seçime kadar iktidar tarafında kapatılmış durumda. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Fikriniz, düşünceleriniz neler? Lütfen benimle paylaşın. Bir seçim olduğunda e, bir seyyanen zam yapacağı zaman iktidar partisi AK Parti, bu seyyanen zam sizce AK Parti'ye oy getirir mi? Emekliler bugün yaşadıkları sıkıntıları unutur mu? Ee, ne bileyim hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Yeni Yol Partisi milletvekili e, en düşük emekli maaşının otuz beş bin lira olması gerektiğini söylerken AK Parti sıralarından kahkahalar yükseldi. E, dalga geçildi. E, saygısızlık yapıldı emeklilere. E, buna rağmen işte bir seyyanen zam yapıldığında bütün bunlar unutulur mu acaba sizce emekliler tarafından? E, ne dersiniz? Bunu lütfen benimle paylaşın arkadaşlar. Hemen e, ben mesajları ekrana getiriyorum. E, Ramazan Bey diyor ki sandığın tabanına indiklerinde A K P emekliye seyyanen zam verir. Evet, düşünceleri de aslında bu yönde. E, ama tabii ne kadar bir seyyanen zam verir? O zaman seçim ekonomisi nasıl uygulanacak, uygulanacak, uygulanmayacak mı? Bunu da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Fatih Bey ben hiçbir şekilde inanmıyorum bunlara diyor. Ben İlker Bey, paraya onun yerine size Gazze mitingi verelim, din iman verelim, Apo verelim, e, Türk vatan millet Sakarya verelim, Filistin verelim. Yani <clears throat> evet, gündem sürekli değiştiriliyor bu anlamda. Asla e, hakikaten de e, bana kalırsa e, Türk milletinin çok da içine sinen e, adımlar atılmıyor, hamleler yapılmıyor ve dolayısıyla iktidar partisi her geçen gün e, biraz daha köşeye sıkışıyor aslına bakarsanız. E, tepkiler alıyor. Attığı adımlarda pozitife döneceğini, aslında oy potansiyelini arttıracağını düşündüğü her hamle e, şu anda AK Parti'ye negatif olarak dönüyor ve oyları düşmeye devam ediyor. O yüzden önünde sonunda mutlaka vatandaşın gerçek sorunlarına değinmek ve inmek zorunda kalacaklar. Vatandaşın gerçek sorunları ne? Ekonomi. Geçim sıkıntısı. Bak, bırakın geçim sıkıntısını, artık zaten iş bildiğiniz yoksulluğa e, dayanmış durumda. Buna dönmek zorunda kalacaklar. Şimdi bazı arkadaşlarımız işte para yok, ekonomi çok kötü yazıyorlar. İyi de şimdi paranın olmaması, ekonominin kötü olması vatandaşın suçu değil. E, sorumluluğu da değil. E, hükümetler gelirler, vaatlerle gelirler ve bu vaatlerini yerine getirmek için ülkeyi kalkındırma çabasında olurlar. Ülkeyi kalkındırmak için de belli doneler vardır. Bunlar işte bellidir. Üretim, E, tarım, tekstil, turizm, her şey var çok şükür ülkemizde. Bunları kalkındırmaktır aslında ülkeyi kalkındırmak, vatandaşı da refah içinde yaşatmak. Ee, yanlış politikalar uygulanınca, bütün bunlar bertaraf edilince, bırakın kalkındırmayı, aksine e, devre dışı bırakılınca işte böyle yoksulluk, fakirlik her geçen gün artar, artmaya da devam eder edecek. E, o halde o zaman e, vatandaşın suçu değil ekonomi, emeklinin de hiç değil.